Bu kadar mı ses, enerji? Daha güçlü. Eyvah, oturmaya gelmiş bu velilerin hepsi buraya oturmaya gelmiş. Çekirdek de dağıtalım mı? Daha güçlü. Çocuklarınız için alkışlıyorsunuz. Evet.
Değerli sporcular, 2019 yılından bu yana yapılamayan veya yapılmayan bu şenliği bugün başlatmak üzereyiz. Hatalarımız olabilir, kusurlarımız olabilir. Lütfen bizzat bizleri dinleyin. Bu nedenle turnuva boyunca tüm sporcularımızı sağlık, huzurlu bir turnuva düzenlenmesini temenni ediyorum. Bütün sporcularımıza başarılar diliyorum. Hepinize sağlık ve esenlikler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım, oyuncuları şöyle alalım.
Oyuncular
Arkadaşlar gelin böyle.
Ya siz çıkmayın.
Fotoğraf çekeceğiz mi?
Alacağız. Alacağız, alacağız, alacağız. Abi şunu al şimdi.
Başkanım buraya alalım. Oyuncuların tamamı gelsin.
Bunlar fazla canım.